Maalesef bildiğiniz gibi, takip ettiğiniz gibi Sudan'da e, gruplar arasında bir çatışma söz konusu. Bu çatışmanın getirdiği bir riskli durumlar var. Bu durumlara bağlı olarak da e, Sudan'da yaşayan vatandaşlarımın tahliyesi gündeme geldi. Bunu Dışişleri Bakanlığımıza koordineli bir şekilde planladık ve şu anda planımız uygulamaya başladık. Bir kısım e, personelimizi, vatandaşlarımızın etap üzerinden e, tahliyesi gerçekleşti. İşte, fakat hala ihtiyacımız olan konular, yerler var. Bu yerlerde çalışmalarımız sürüyor. Biz kalan vatandaşlarımızın ıı, Türkiye'ye tahliyesi için bakanlık olarak 5 ıı, hava aracını buraya tahsis etmiş bulunuyoruz. Bunlardan, ıı, Bunların ıı, emniyetli bir şekilde görevleri yapabilmesi için gerekli planlama ve koordinasyon yapıldı. Çalışmalarımız sürüyor. Arkadaşlarımız olarak yakından takip ediyoruz. Ve 3 C-130 uçağımız ıı, tahsis ettiğimiz 5 uçaktan 3'ü C-130 uçağıdır. Bunlar Vadi Saidna dediğimiz. Burada Hartum'un 25 kilometre hemen kuzeyinde olan havalanında 200 ön vatandaşımızın olduğu bilgisi var bizde. Bunların efendim tahliyesi için çalışmalarımız sürdürüyoruz. Diğer taraftan da 2 a 400 m uçağımızı efendim Port Sudan'a indirdi. Burada 250 kişi olduğu şeklinde bilgimiz var. Biraz önce aldığımız bilgilere göre şu anda kalkmak üzere buradan personel almak suretiyle tekrar Türkiye'ye doğru bütün dönecekler. Bunların e, intikalini yakından takip ediyoruz. Ve bizim tahminimiz, değerlendirmemiz emniyetli bir şekilde yarın akşama kadar da vatandaşlarımızın e, Türkiye'ye intikali, tahliyesi tamamlamış olacak. Biz bu arada hem bölgeyle hem e, ilgili e, bakanlıklarımız, yani dışişleri bakanlığımıza temaslarımızı sürdürüyoruz. Arkadaşlarımız şu anda olayları yakından takip ediyorlar. Herhangi bir kazaya belaya meydan vermeden emniyetli bir şekilde vatandaşlarımızın tahliyesi için çalışıyoruz ve inşallah kazaya belaya bunu başaracağız, tamamlayacağız.